1964 yıllarında, 65-66 o yıllardan devam etmektedir ve futbol devamlı gelişmiştir. Cumhuriyet'in 50. yılı Cumhuriyet Kupası'nı Pehlivanköy Stadında 1973 yılında kupa olarak kazanmıştık. Ve o yıllardan bu yıllara kadar devam etmektedir. Ondan sonra gençlere emanet ettik futbolu.
1962 Kuştepe Köyü'nden Latif Yalçın. Eski topçu Ali abinin dediği gibi zamanında onların yürüttüğü futbol şeyini merak sararak bu tecrübeyle beraber bugün 80'den 2006'ya kadar amatör olarak da top oynadım köylerde. Artı Almanya Münih Türk gücündeydim. Erhan Ünal'larla, büyük savaşlarla onlarla beraber top oynadım. Ondan sonra Türkiye'ye döndükten sonra işte arkadaşlarla gençliğe biraz futbol şeyini adapte ederekten gençlerle beraber bugünlere kadar bu serüvenimizi devam ettirdik. Ve katıldığımız turnuvalarda üstün başarımız bizi hiçbir köy, etraf köylerden 7-8 köy mücadele ettiler, birlik oldular, karma oldular ama bizim köye hiçbir şeyde bulunmadan şampiyonluğumuzu her sene Panayır Kupası olsun, Kaymakamlık Kupası olsun, turnuvalarda olsun hep başarılı olduk. Ve bu nesilden nesile devam edecektir. Gençliğimiz de devam ediyor. Dışarıda olsalar bile Kuştepe aşkı için kendilerini hep feda etmiştir. Etraf köylerden de işte turnuva düzenlenip de mücadelemizi veriyorlar. Biz de onların destekçisi olarak artık 80 2006'ya kadar her şey iyiydi. Benim için tabii. Ondan sonra tecrübeyi gençlere iletip onlara devamını devam ettirmesini istiyoruz. Yani öyle futbol şeyimiz köy olarak çok iyiyiz. Hem köy desteğimiz hem mücadelemiz devam etmekte. Sonuna kadar da devam edecek nesilden nesile. Etraf köylere de başarılar diliyorum. Şimdi
Benim ismim Orhan Karabudak. Kuştepe Spor'un kurucularındanız. Gençlerimize iyi örnek olmak için spora el attık. Futbolla haşır neşiriz. Yıllar boyu top koşturduk. Bizden sonra gelen gençlere iyi örnek olmaya çalıştık. Mümkün olduğu kadar sigaradan, alkolden, oradan buradan daha uzak bölgelerde barınmaları, sporla ilgilenmeleri için her türlü desteğimizi veriyoruz. Şimdi son 1-2 yıldır sağ olsun sponsorumuz Bülent Çerkez sayesinde kulübümüz kuruldu. Devam ediyor. Gençler inşallah bizi örnek alarak bazı kupalara el atacaklar. Biz 3-5 kupamız var köy takımı olduğumuz halde. Ama bakıyorum ki gençler bizden daha azimli, daha yapıcı.
Futbolumuzu ve gençliğimizi iyi yerlere taşımaya çalışıyoruz. Ailece de maçlara gidiyoruz. Çoluk çocuk hepimiz maçlardayız. Gençler için. Onlar da bizi yarın öbür gün iyi ansınlar istiyoruz. Biz de onlarla gurur duyalım.
İbrahim Meriç, Kuştepe Köyü'nün doğumluyum. Belli yaşa kadar biz de burada gençlerle beraber futbol oynadık. Zamanında bizim köyde amatör takım yoktu. Biz de bizim gençlerimiz hep komşu, Pehlivanköy, Doğancı olsun, Alpullu, oradaki amatör takımlarında oynadık. Şimdi gençlerimiz Bülent Çerkez sponsorluğunda amatöre katıldılar. Biz de eski topçular olarak onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz ve hala yardım ediyoruz yönetim olarak. Bundan sonra onlar da bu köyün iyi futbol oynadığını bütün herkese gösterdik zaten. Biz maçlarımızda seyircilerle kadın, çocuk devamlı katılıyor ve bayağı da Trakya üzerinde bayağı nam saldık yani. Normalde bir bal liginde olmayan seyirciler bizim köyümüz traktör arabalarıyla olsun, kamyonetlerle, ceza korona zamanında bile stada bizim seyirciler almadıkları halde biz kamyonetlerle, traktör arabalarında maçı uzaktan izlediler. Ve bundan sonraki hedefimiz bizim birinci amatördeyiz şu anda. Bu yıl şampiyonluk. İnşallah bundan sonra da daha güzel günler yaşayacak bizim köyümüz.
Gençlik için birkaç kollarım.
Merhaba, ben Emircan Gönül. Kuştepe köyünde yaşıyorum. Kulübümüzü 2020 yılında kendi imkanlarımızla ve değerli sponsorumuz Bülent Çerkez'in yardımıyla kurduk. Olmasaydı olamazdık. Yıllarca içimizde bir ukteydi. Halı sahada maç yaparken bizim köyümüzün niye bir takımı yok? Biz niye maçlara katılmıyoruz? Biz niye herhangi bir turnuvada yer almıyoruz diye bir serzenişte bulunuyorduk sürekli. Ondan sonra biz bu fikrimizi değerli Bülent abimize, Bülent Çerkez abimize söyledik. O da sağ olsun bize ön ayak oldu, yardımcı oldu. Elinden geldiğince tüm imkanları sağladı. Onun vesilesiyle kulüp kurulmuş oldu. İlk senemizde ikinci amatörde mücadele ettik. Ondan sonra pandemi başladı. İlk senemizde 3 maçla kapattık. 2020 yılında da bütün 1 ve 2 birleştirildi. Ondan sonra güzel bir serüvenimiz başladı. Tatsız olaylar da yaşadık. Zirveye de oynadık zaman zaman. Geçen sene 3. bitirdik. Bu sene de süper amatör hedefimiz parolasıyla yola çıktık. Şampiyonluktan başka bir şey düşünmüyoruz. Güzel transferler yaptık. Bölgedeki diğer bütün takımlara başarılar dilerim.
Merhabalar. Biz de Kuştepe Gençlik Spor taraftarı kadınlar olarak takımımızı her zaman hem deplasmanda hem ev sahibi olduğumuz sahalarda böyle küçük kızçelerimiz, teyzelerimiz, biz her zaman tribünlerde yerlerimizi alıyoruz. Hatta zaman zaman erkeklerden daha çok kadın taraftar oluyor ve bununla da gurur duyuyoruz. Çünkü hem böyle yani tribünlerde görmek istemediğimiz hareketler de olmuyor. Gayet barış içinde, gayet böyle güzel bir taraftar olarak maçlarımızı büyük coşkuyla izliyoruz. Bu küçük kızımız da bize davullar çalıyor. Sahada abileri top koştururken biz de dışarıda sevgimizle, desteğimizle, gönlümüzle onların yanında oluyoruz her zaman. Olmaya da devam edeceğiz. Kuştepe Gençlik Spor'un maçlarına yine herkesi bekliyoruz. Sadece bizim takımımız değil, tüm Trakya'nın takımı bizim için. Çünkü amatör ligler gerçekten de kırsal için çok çok önemli. Birleşme, buluşma, böyle birbirimizle görüşme imkanı sağlayan aslında bir niteliği de var. Biz de bunu sonuna kadar bunun niteliğini arttırmaya çalışacağız. Çok teşekkür ediyorum. Tamam.
Ben Kuştepe Gençlik Spor Başkan Yardımcısı, kuruluşunda önemli rol almış ve şu anda da kaptanlığını aynı zamanda başkan yardımcılığını yapan Umut Karakaş. Şu gördüğünüz saha babalarımızın, abilerimizin, bizim futbola başladığımız, köyümüz için ilk mücadeleleri verdiğimiz, resmi olmuyorken bile köylerle top oynadığımız saha. Şu an çok güzel bir etkinliğe ev sahipliği yapıyoruz. Oynadığımız liglerde de çok güzel sonuçlar elde ettik. Kendi öz kaynağımızla, kendi gençlerimizle başladık. WhatsApp grubundan, halı saha maçlarından başlayıp bu noktalara geldik. Çok güzel bir birlik beraberliğimiz var. Çok zorlu süreçlerden geçtik. Ben olsun, bütün arkadaşlarımız olsun. Çok haksızlığa uğradık. Acemilik çektik. Çok zor yollardan geçtik ama şu an bölgemizin en güzide kulüplerinden biriyiz. Çok iddialıyız. Önümüzdeki sene çok çok iyi şeyler yapacağız. Şu anda da bir turnuvada mücadele ediyoruz. Lüleburgaz'da çok dişli rakiplerle oynuyoruz. Orada da hedeflerimiz var. Çok güzel şeyler yapacağız. Taraftarımızla, Yüksel abimin bizim yanımızda oluşuyla her zaman bizimleydi. Devam edeceğiz. Bülent abi, Bülent Çerkez bu kulübün ilk gününden son gününe, zaten son günü gibi bir şey olmayacak. Biz elimizden geldiğince bunu devam ettireceğiz. Bülent Çerkez abinin önderliğiyle ve şu an Güven Karabudak Başkan'ın katkılarıyla çok güzel işler yapıyoruz. El eleyiz, gönül gönüleyiz. Taraftarımızla hep beraber çok güzel işlere imza atacağız. Önümüzdeki sezon herkesten desteğini bekliyoruz. Yarınlar Kuştepe Gençlik Spor için.
İsmim Mustafa Gürses. Bu köyde ikamet ediyorum. Çocukluğumuzdan beri bizim hep bir hayalimiz vardı bu Kuştepe Spor olarak, Kuştepe Gençlik Spor olarak bunları bir yerlere getirmek. Arkadaşımızın da dediği gibi halı sahada başladı. Bizim bir WhatsApp grubuyla bu maceramız başladı.
Çok kötü olaylar yaşadık, çok iyi olaylar yaşadık. Ama neticesinde bir yerlere geldik biz. Bütün köy halkı olarak, kadın taraftarlarımız olarak hep birlikte el ele mücadele verdik. Ve şu an birinci amatördeyiz. 2020 yılında kurulduk. İlk kurulduğumuzda ikinci amatörden başladık. En dipten başladık. Daha sonra birinci amatöre çıktık. Şimdi hedefimizde süper amatör var. Yeni transferlerimiz var. Yeni oyuncularımız var. Yeni arkadaşlarımız var. Takım içinde çok güzel bir hava var. Abili, kardeşli güzel vakitler geçiriyoruz. Güzel antrenmanlarımız eğlenceli geçiyor. Yani umarım bu sene şampiyon oluruz. Söyleyeceklerim bu kadar.
Yüksel Çetin, Kuştepe Gençlik Spor Kulübü'nün başkan yardımcısı, yönetim grubundayım. Aynı zamanda ilk yardım görevim icabı personeliyim. Malum amatör maçlarda ilk yardım personeli bulmak zor. Biz tabii kendi kulübümüzü bütün takımlara yardımcı oluyoruz saha içinde. Bu kulüp geçmişi çok büyük abilerle dolu, büyük destanlarla dolu. Nihayetinde 2020 yılında, 2019 yılında bu kulüp kuruldu. Üçüncü senemizi aldık. Bu sene zorlu bir mücadeleyle yeni bir oluşum yaptık. Hem köyümüzün gençleri hem çevre ilçelerden vesaire oyuncularla yeni sezon hazırlıklarımız başladı. Bizim burada amacımız her zaman ilk önce sağlık. Yani futbolda şiddete her zaman karşıyız. Sağlık her zaman da ön planda olsun. Dostluk içinde bütün mücadeleler olsun. Buradan da bütün yöneticilere sesleniyorum. Sivil toplum kuruluşlarına, belediyelere, hatta federasyona kaynak dışarılarda aramayalım. Yani gerçekten ülkemizde ve şu an ben kendi çerçevemde Trakya'yı değerlendirsem çok, yani 10 yaşında, 8 yaşından daha yetişecek çok güzel futbolcular var. Yani yatırımlarını bunlara yapsınlar. İnanın biz kulüp olarak sıfırdan başladık. Bu görüntüleri izleyen, çok uzaklarda bizleri tanıyan, tanımayan, şimdiden gerçekten desteklerinizi bekliyoruz. Yani hem maddi hem manevi olarak. Yani biz şu an Trakya'da gerçekten 3 sene içinde bir marka olmuş durumdayız kulüp olarak. Bunun sebebi ne? Sadece futbol değil. Müthiş bir taraftarımız ve centilmenlik içinde maçlarımız geçiyor. En büyük başarı bu olsa gerek. Tekrar söylüyorum, tüm sivil toplum örgütlerine, çevre belediye başkanlarına, federasyonlarımıza, yani amatör kulüplere daha fazla yardım yapılmasını istiyoruz.
Aydoğan. Doğma büyüme bu köyün çocuğuyum. Ondan sonra abilerimiz bir futbol kulübü kuralım dediler. Biz de elimizden geldiğince onlara destek olmaya çalıştık. Ben de Kuştepe Gençlik Spor'un sol bekiyim aynı zamanda. Ondan sonra dışarıdan yeni arkadaşlar geldi. Biz de her şekilde onlara destek olmaya söz verdik. Bu kulübü en iyi şekilde en yükseklere doğru taşımaya söz verdik. Elimizden geldiğince de bu kulübü en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız. Söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah iyi olacağız ya.